Google'a cute monkey yani sevimli maymun yazdığınızı düşünün. Ne görmeyi beklerdiniz? Çıkan sonucun sizi şaşırtacağına eminiz çünkü karşınıza çıkan ilk yirmi görselden yalnızca dört tanesi gerçek maymun fotoğrafı. Peki gerisi? Yapay zeka üretimi. Bu durum bir anomali değil. İnternetteki daha derin bir değişimin işareti. Dijital yaşamlarımız hakkında anladığımız her şeyin yeniden şekillendiği bir andayız. İnternet özünü kaybediyor. Bugün internetteki içeriklerin çoğunluğu yapay zeka üretimi ve bu oran hızlı bir şekilde artıyor. Yapılan araştırmalar bu oranın iki bin yirmi altı yılına kadar yüzde doksana varabileceğini öngörüyor. Bu değişimin öncüsü yapay zeka olsa da tek yönlendiricisi değil. Reklam kampanyalarının etkisini arttıran, seçimler gibi önemli olaylarda kamuoyunu şekillendiren bot hesaplar akışımızı sentetik içeriklere boğuyor. Bu yapay içerik patlamasının bir adı var. Ölü internet teorisi. Peki bilginin iletişimin sınırlarını ortadan kaldırmak için yarattığımız internet nasıl oldu da sentetik içeriklerin hakimiyet kurduğu bir sosyal balona dönüştü? Ve bu dönüşümün yakıtı olan bizleri nasıl kullanıyor? Bugün bulunduğumuz yeri anlamak için önce geçmişe bakmalı, internetin ilk zamanlarında ne olduğunu anlamalıyız. İnternet bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Tim Berners-Lee tarafından CERN'deki bilim insanlarını çevrimiçi bağlama amacıyla ortaya çıktı. Ancak kısa bir süre içinde bunun çok daha ötesine evrildi. İlk versiyonun halka açılmasıyla birlikte internet birkaç yıl içinde fiziksel dünyamızın hiç olamayacağı kadar özgür ve özgün bir yere dönüştü. Kimse sizin gerçekte kim olduğunuzu bilmek zorunda değildi. İnternet oyun hilelerinden Harry Potter fan kurgularına her türlü konuda konuşabileceğiniz forumlarla doluydu. İçerikler yeni oluşuyordu ve çevrim içi akışın bir sonu vardı. MySpace ve M S N gibi mesajlaşma siteleri ileride sosyal medya olarak tanımlanacak sistemin ilk adımlarıydı. İnternetin dönüşümü de sosyal medyaların oluşumuyla başladı. Facebook gibi sosyal medya siteleri çevrim içi dünyaya saçılmış olan bütün grupları bir araya getirdi, anonim kimliklerimizi gerçek isimlerimizle değiştirdi. Sosyal medyalar her şeyin tek bir yerde toplandığı, kullanıcıların kaç yaşında olduğu, sevgilisi olup olmadığı ya da metal müzikle ilgilenip ilgilenmediğini herkesin görebileceği yeni bir internet oluşturdu. Ve bu da reklam verenlerin ağzını sulandırdı. Artık internetin asıl amacı insanların iletişimi ve öğrenme tutkusu değil, doğru kitleyi doğru markayla buluşturmak olmuştu. Ve bu noktada algoritmalar hayatımıza girdi. Google'ın ilk yıllarını bir düşünün. Aradığınız her şeyi çok daha kolay bir şekilde bulabiliyordunuz. Algoritmalarla birlikte internette öncelik etkileşim oldu. Google ve ticari ortakları için daha karlı olan aradığınızı bulmanız değil, onu ararken geçirdiğiniz vakit haline geldi. Instagram'da ince hesaplarla tasarladığı algoritmasını benzer bir amaçla kullanıyor. Eskiden kronolojik ve sonu olan Instagram akışı size önerilen içerikleri sonsuza kadar kaydırabileceğiniz, bağımlılık yapan bir tecrübeye dönüştü. Algoritmalarla oluşan bu yeni internet temeline finansal kârı aldı.
Çevrim içi reklam hacmi kısa zamanda yükseldi. Reklam alan site ve hesaplarsa rekabet edebilmek adına aldıkları paraların büyük çoğunluğunu Google ve Facebook gibi şirketlere ödediler. Ortaya mükemmel bir finansal döngü çıktı. Döngünün yapı taşı bizlerin dikkati olurken para birimi de verilerimiz oldu. Ve bu döngü çevrim içi davranışımızı yeniden tanımladı. Öyle ki organik içeriklerin büyük çoğunluğu kullanıcıların yalnızca yüzde biri tarafından üretiliyor. Bu pasifleşme sentetik içeriğin giderek daha fazla alan kaplamasına olanak sağlarken insanların sesini duyurmasını da giderek zorlaştırdı. Ölü internet teorisi de tam olarak bundan bahsediyor. Teori, bot faaliyetlerinin ve yapay zeka üretimi içeriklerin internetteki organik içeriklerin önüne geçtiğini iddia eden bir komplo teorisi. Teorinin Amerikan hükümetinin tüm dünya nüfusunu yapay zeka destekli bir şekilde yönlendirdiği gibi daha uçuk sayılabilecek yönleri olsa da temel önermesi iki bin on altı yılından beri doğru. Çünkü iki bin on altı yılı raporlara göre internetteki sentetik içerik oranının organik içerik oranını aştığı yıl. Örneğin LinkedIn'in içeriklerinin yarısından fazlası yapay zeka üretimi. HubSpot'un yaptığı bir ankete göre pazarlama alanında yönetici seviyesindeki liderlerin yüzde altmış sekizi yapay zeka ve otomasyon uygulamalarının işletmelerine benzeri görülmemiş bir büyüme sağlayacağını düşünüyor. Hatta prompt engineering yani komut ya da istem mühendisliği gibi yeni meslek alanları doğuyor. Neil Patel'in yaptığı bir araştırmada ChatGPT'nin bir insanın bir makale yazması için gereken sürenin neredeyse dörtte birinde bir makale üretebildiğini gösteriyor. Öte yandan aynı araştırma organik içeriklerin yapay zekaya göre daha fazla trafik ürettiğine de dikkat çekiyor. Yapay zekanın yükselişi ve kullanım alanlarının çoğalmasıyla onu nasıl kullanabileceğimiz sorusunu giderek daha fazla duymaya başladık. Ama belki de sormamız gereken başka bir soru vardır. Yapay zeka bizi nasıl kullanıyor? Bunu bir örnekle açıklayabiliriz. iki bin beş yılından beri aktif olan sosyal medya platformu Reddit, bu yılın üçüncü çeyreğinde tarihinde ilk defa kar ettiğini açıkladı. Bu açıklama Reddit'in platformundaki içeriklerin yapay zeka eğitimi için kullanılması adına Google ile yaptığı altmış milyon dolarlık anlaşma sonrasında geldi. Yani büyük teknoloji şirketleri ve sosyal medya platformları için artık çevrim içi ortamda ürettiğimiz her şey finansal olarak ölçülebilir bir araç haline gelmiş durumda. Reddit'te sorduğunuz her sorunun, forumlarda sohbet ederken yazdığınız her kelimenin finansal bir karşılığı var. Ancak bu parayı alan siz olmayacaksınız. Yapay zekanın ilerlemesiyle birlikte oluşan bu yeni internet, biz kullanıcıları hasat edilmeyi bekleyen tarlalara çevirdi. Yapay zekanın gelişimi ve büyük şirketlerin kar etmesi adına bir araç olduk, internetin öznesi olmaktan çıkarıldık. Büyük teknoloji şirketlerinin öncülük ettiği bu yeni düzene karşı atılan adımlar da yok değil. Video boyunca adını sıkça duyduğumuz Google, Amerika ve Kanada'da bir tekelleşme davasıyla karşı karşıya. Google'a karşı açılan davanın temelinde de bahsettiğimiz reklam modelleri geliyor. Bu durumun bugün hayatımıza etkisini etkin bir şekilde gözlemleyemesek de gelecekte yayılmasını önleyebilmek adına bir farkındalık geliştirmemiz gerekiyor. Paylaşmak, üretmek ve öğrenmek için oluşturduğumuz internet artık bizim değil. Ve bu yeni farkındalığı geliştirmediğimiz sürece bu dijital mülksüzleştirme giderek hayatımıza daha fazla yayılacak. Ben Doğa Yurduneri, Kuş Bakışı'nın bu bölümünde internetin derin dönüşümünü ele aldık. Bir sonraki videodan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıda da bizlerle yorumlarınızı paylaşmayı atlamayın lütfen.